Merhabalar, Vircon Legal'in YouTube kanalının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde girişimcilerin en sık yaptığı 5 hatayı konuşacağız. Okan'cığım, ilk hatamız çok bariz bir hata. Birden fazla girişimcinin olduğu bir startupta ortaklıklar arasındaki sınırları düzgün çizememek ve bunu bir ortaklık sözleşmesine bağlayamamak.
Bu seviyesi fark etmeksizin gerçekten çoğu girişimcinin yaptığı bir hata. Neden bunu yapıyorlar? Çünkü her şeyin en iyi giden haldeki gibi, ilk günkü haldeki gibi gideceğini düşünüyorlar. Hani ortaklığı sürekli evliliğe benzetiyorlar. Gerçekten en benzediği alanlardan bir tanesi bence ayrılık aşaması. Evlilik aşaması onun gibi, yani nasıl çiftler boşanmada birbirini tanıyamadım falan böyle diyorlarsa aynı şekilde ortaklarda da benzer bir durum söyleyebiliriz. İşler iyi giderken hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten sürekli devam ediyor. Orada da çok iyi giderse yine problem oluyor. Ama işler kötü gittiğinde ilk bakılacak yer olan ortaklık sözleşmesini zamanında yapmamak bizi çok fazla sıkıntıya itiyor. Bu da ne gibi sıkıntılar? Genelde bu tip bir sözleşmelerde en temelinde şunu düzenleriz. Bu insanların hakları ne, yükümlülükleri ne? Yani ne yapmak zorundalar? Bu zorunda oldukları şeyler karşılığında da ne kazanacaklar? Şimdi bunun sıkıntılar da zaten bu iki temel şey etrafında gerçekleşir. Eğer ortaklık sözleşmesi yoksa veya var olup kötü yapılmışsa.
Tabii canım, beklentiler insanı üzüyor zaten.
Aynen öyle. Ne olur? Kişilerin hakları, buradan alacakları, kazanacakları tutarlar veyahut da başka durumlar tam olarak belirlenmemişse burada bir sıkıntı olabilir. Ya da kötü ayrılma durumunda ne oluyor, ben burada ne yapmam gerekiyordu? Bak Ahmet sen şunları yapman gerekiyorken yapmadın. Bak ortaklık sözleşmemizde bu vardı, karşılığında bunu alacaksın gibi şeyler veya Ahmet bu şirketin en az 3 yıl sana ihtiyacı var, o yüzden kalman gerekiyor gibi aklımıza gelebilecek her konuyu, yani iki ortak arasında ve iki ortağın yatırımcılarıyla olan tarafında her şeyi genelde biz bu ortaklık sözleşmesine dökmek istiyoruz. Genelde şirkette bir yatırımcı varsa tabii o şirkette bir ortaklık sözleşmesi de devamlı geliyor. Ama en başında bunun yapılmaması yatırım turuna kadar giden süreçte çok fazla sıkıntı yaratabiliyor. Bazen exit teklifi geliyor, işte birisi satmak istiyor, diğeri istemiyor. Öyle bir durumda ne yapacaklarını kararlaştırmamış oluyorlar. Dediğimiz gibi olumlu veya olumsuz haklarda veya yükümlülüklerde karşılaşılabilecek şeyleri ya biz neler yapmak istiyoruz aslında deyip kayıt altına almaları gereken bir doküman diyebiliriz. Bu
Kesinlikle. Şey de çok öz eleştiride biraz. İlk başta mesela ortaklar arasında yapılan ortaklık sözleşmesinde görev ayrımları, yapılması gerekenler, verilecek kararlar daha yoğun oluyor. Ama devreye yatırımcılar girmeye başladığında sanki girişimciler ne olursa olsun dünyanın sonuna kadar bir ve problemsiz olacak.
Bunlara karşı yatırımcılar nasıl davranacak? Onlardan ne bekliyoruz? Çok daha fazla önemseniyor.
Hı hı.
Hatta ilk başta koyduğumuz yükümlülüklerin büyük bir kısmının da kaldırıldığını görüyoruz. Yani sadece şeye dönüyor.
Kesinlikle.
A grubu girişimciler var. Onlar emeklerini hasredecek.
Evet, onlar ve yekpare bir şekilde hareket edecekler birlikte.
Ve hiç asla çıkmayacaklar bu şirketten. Varsa bir rekabet yasakları var ama şu kadar sene çalışacaklar. İşte Okan şunu yapacak, Mümtaz bunu yapacak, şu detayda çalışacaklar. Atıyorum Okan ikinci işte çalışamaz. Okan aynı zamanda danışmanlık veremez gibi bir sürü şey. Sonraki turlarda ortadan kaybolmaya başlıyor. Dolayısıyla sen bir seri C yatırım almış bir girişimin ortaklık sözleşmesinin eline aldığında bayağı finansal detayların olduğu çok teknik bir sözleşmeyle karşılaşıyorsun.
Kesinlikle. Ya hem yatırımcı grupları hem de aynı zamanda girişimci grupları her zaman aynı şekilde hareket etmiyor. Bunu anlamak lazım yani. Hani onu aynen öyle.
Dünyanın bin bir türlü hali var.
Hep o grupların birbirine karşı olan ilişkilerini düzenlemekle beraber grupların kendi içerisindeki ilişkilerini düzenlemek de kesinlikle çok kritik. Zaten hani yatırımcıyla ortaklık sözleşmesi yapmamak hani şirkette böyle artık ölümcül hata seviyesinde bir noktaya götürebilir şirketi, sermaye sahibi de olması bakımından. Ama onun da öncesinde iki ortak da olsanız yani bir kişinin üzerine çıktığınız her versiyonda ortaklık sözleşmesi yapmanız, bu sınırları iyi belirlemeniz kesinlikle gerekiyor.
Ki bunu yapmazsan yatırımcıya karşı da zor duruma düşüyorsun. Öyle olunca yatırım sözleşmesi senin ilk ortaklık sözleşmen oluyor. Sen arandaki konuları daha konuşamadan yeni biriyle yeni bir şeyler müzakere etmeye çalışıyorsun. O yüzden birinci kritik hatamız ortaklık ilişkisini ciddiye almayıp bunu bir sözleşmeye bağlamamaktı.
Kesinlikle öyle.
Abi ikinci karşılaşılan konu da yanlış şirket türünü kurmak. Bunun çok sebepleri olabiliyor. O an mali sebeplerle yanlış tür tercih edilmek zorunda kalınabiliyor. Bilinçsizlik sebebiyle olabiliyor. Ya da hani başka videolarda konuşuyoruz. Sonuçta bir tek Türkiye ve Türkiye şirket türleri yok. Yurt dışına gittiğinde insan bir LLC, C Corp, S Corp farkını bilemeyebiliyor. Dolayısıyla o yeni alana gelmenin verdiği bilinçsizlikten de olabiliyor.
Hepsi için yani sıkıntılar ayrışsa da benzeştiği noktalarda kesinlikle var. Yani Amerika'da bir girişimcinin LLC ile C Corp arasındaki farkı nasıl yatırım sürecinde problem yaratıyorsa Türkiye'de de aynı şekilde limited ve anonim şirket ona problem yaratabiliyor. Bu da neden aslında böyle? Amerika'da da aynı, Türkiye'de de aynı. Farklı ülkelerde de çok benzer durumda var. Anonim şirketlerde yatırımcıların sorumluluk rejimi, yani yatırımcılarla da şirket ortaklarının sorumluluk rejimi limited şirketlere göre çok daha dar. Bu dar olduğu için de şirketin karşılaşabileceği herhangi bir obligation'a karşı yatırımcılar kendini korumak istiyor aslında. Ve bu anlamda da hani mesela LLC kurmuşsunuz, size yatırımcı yapmaz. Veyahut da limited şirket kurmuşsunuz, yatırımcı yatırım yapmaz. Neden? Bu dediğimiz işte sorumluluk üstlenmek istemez. Kamuya karşı olan borçlara veya özel borçlara karşı önemli bir şey olduğunda kendisini öne atmak istemez. Bu yüzden de olabildiğince sınırlı bir şekilde anonim şirket veya işte onun muadilleri olan C Corp'un olması gerekir yatırım alacak olan bir şirketse. O anlamda da hani girişimlerin hani diğer videolarda dediğim gibi bahsettiğimiz gibi Eğer bunu büyük bir startup haline, büyük de olmasa bir startup haline çevirmek istiyorlarsa, işte çalışanlara olan bir yatırım alacak bir formata sokmak istiyorlarsa mutlaka anonim şirket veya onun muadilleri olan işte C Corp gibi formülleri tercih etmesi gerekiyor. Şununla da karşılaşıyoruz bazen. Diğeriyle başlayayım, ona döndürürüm. O genelde astarı yüzünden pahalıya geliyor derler ya, hakikaten o döndürmek en başta o kurmanın birkaç katı kadar maliyete tekabül edebiliyor.
Tabii canım. Şeyde mesela limited şirketle anonim şirketin kurmanın harcının arasında 2000 lira yok. Ama bunu çevireyim desen kaç tane avukat kaç saat çalışmak zorunda, kaç tane muhasebeci kaç saat çalışmak zorunda, bildirimler yapılacak, sicil ücretler ödenecek.
<laughs> Aynen öyle.
Gerçekten astarı yüzünden pahalıya geliyor. Bir adım geriye gittiğinde de arkada şey var bunu. Ona bence iyi algılamak gerekiyor. Yaptığımız şey çok riskli bir şey. Kurduğunuz bir girişim matematiksel olarak büyük bir ihtimalle batacak. Dolayısıyla bu yaşandığında tekrar ayağa kalkabilecek bir şirket yapısı, bir güvenlik ağı oluşturman gerekiyor kendine. O yüzden yapmaya çalıştığın şey şu: ilgili hukukta en çok güvenliği sağlayan şirket türü hangisi ise girişimci tereddütsüz onu seçmek zorunda. Çünkü yatırımcı bunun aksine bir yere yatırım yapmamayı tercih eder.
Yok, kesinlikle katılıyorum. Üçüncü olarak da yatırımın bir araç değil de bir amaçlaştırılması girişimci tarafından. Bununla beraber de bir exit stratejisinin herhangi bir şekilde olmayıp tamamen yatırım stratejisi almasını söyleyebiliriz. Bu ne gibi sıkıntılara yol açıyor? Girişimci yatırımı amaç olarak gördüğü zaman, benim şirket kuracağım, bu hemen yatırım alacak, sonra işte büyüyeceğiz, bir yatırım daha alacak falan. Bu sefer işten uzaklaşabiliyor ve yatırım sürecini öncülleyebiliyor ama bazen de hani o sırada işte bu pazar uyumunu yakalamış mı, satış yapıyor muyum, pazarlamayı nasıl şeyler ayırıyorum, satışa ne kadar büyüme gerçekleşiyor falan. Bugün metrikler ve şirketin finansal olarak sağlam bir şekilde ayakta durabilmesi bazen yatırım almaktan çok daha önemli hale gelebiliyor. Ve bu gerçekten de çok zaman alan bir iş olduğundan ötürü bazen de hani yatırım almaya yönelik hazırlandığı zaman girişim, yatırım alamazsa eğer diğer taraflardan patlak olduğu için çok hızlı bir şekilde dağılabiliyor, çok hızlı bir şekilde kapanabiliyor. Bunu da görüyoruz.
Gerçekten öyle çolak girişimler yaratıyorlar sırf yatırım alabilmek için. Bu Amerikan tipi girişim modelinde çalışıyor gerçekten. Çünkü dedik ya başka videolarda şey oluyor. Özellikle Silikon Vadisi etrafındaki ekosistemde girişim daha değerli. İnsanlar yatırım yapmak için yarışıyor. Dolayısıyla para bulamama çok büyük bir problem değil ama Türkiye'de özellikle çok erken aşamada ya da orta ve ileri aşamada büyük bir tıkanıklık var. O parayı bulmak çok zor oluyor. Dolayısıyla istediğin parayı istediğinizde bulamayabiliyorsun. O da seni birden ortada bırakıyor. Çok büyük bir risk ve bu yeteri kadar ciddiye alınmıyor. Şeyi de fark ediyorsun bazen. Şimdi ne yapacaksın? Yatırım alacağım.
18 ay sonra ne yapacaksın? Yatırım alacağım. Sonra hiç düşünmemiş sonrasını. Kime satacağım ben bu şirketi? Bu şirket gerçekten satılabilir durumda mı? Kurucu çıksa içinden 2 sene 3 sene devam edebilecek ve karlı hale gelebilecek mi? Bunlar hiç düşünülmüyor. Dolayısıyla girişim medyasının da verdiği bu sanki tek amaç yatırım almakmış durumu girişimlere uzun vadede çok zarar veriyor.
Kesinlikle satacak mıyım bir de hani kime satacağımdan ziyade belki de satmak zorunda da değilsin yani hani onları en başından belirleyip hani o stratejiyi, ya tabii bu yol üzerinde de değişebilir ama o anki yani o planınız buna göre çizilmeli diye düşünüyorum.
Yani satmak zorunda değilsin. Abi yapılan üçüncü en büyük hata bence sigorta ve vergileri önemsememek. Çünkü şey gibi oluyor ya girişimcilerin bazılarında. Abi asgariden göstereyim zaten kimse anlamaz. İşte vergi ödemeyeyim kim takip edecek beni?
Hı hı.
Bunu öteledikçe de hem bu dağ gibi büyümeye devam ediyor. Hem de beraberinde olası bir yatırımcı geldiğinde temiz bir şirketin içerisine girmek istiyor. Son anda da çözebileceğin şeyler olmayabiliyor bu. Kötü bir sicil sonrasında toparlanması çok zor olabiliyor.
Kesin.
Dolayısıyla bunun yeteri kadar ciddiye alınmadığını düşünüyorum ben ekosistemde.
Ben de katılıyorum ve hani şeyi de düşünüyorum. Şu anda mesela hiç vergisel kısımlarını hesaplamıyor girişimciler. Ne satış yaparken sonrasında benim bundan gerçekten FAVÖK derler ya böyle FAVÖK gibi böyle işte faiz, vergi ve amortisman öncesi kar derler ya, o öncesi demelerinin bir sebebi var çünkü sonrasında bazen bir şey kalmayabiliyor. Hani girişimlerde buna göre hesabını yapması lazım ama şey çok ihmal ediliyor. Bir çalışan aldığımda bunun işte ben teknokentlerdeysem maliyeti nedir, ne değildir. Şunu söylemek lazım bence hesap yapılırken de mesela ortalama 1700-2000 dolar maaş alan bir çalışanın şu an yıllık maliyeti 1 milyon liranın üzerinde. Yani bu şu demek, 1 milyon TL yatırım aldı. Aa süper falan da abi 1700 dolar alan bir senior çalışanın belki bir yıllık maaşını sen onunla belki ödeyebiliyorsun falan gibi. Yani başka hiçbir gelir gider olmazsa yani hani.
Yani hiçbir şey yapmaman gerekiyor. Ofisin yok, kahve yok, senin paran yok.
Evet kesinlikle o girişimciler o yüzden ve gerçekten öngörülemeyen böyle giderler hani en azından %20-30 hani öngörülenlerin yanında. O yüzden bunları da değerlendirip gerçekten benim büyümek için ne kadar ihtiyacım var, ne kadar yatırım alırsam ne kadar büyüyebilirim veyahut da yatırım almadan kendi satışlarımdan ne zaman kârda olabilirim, ne zaman fit olabilirim, bunları iyice değerlendirmek gerekiyor.
Abi geçen şey denk geldi. Sanıyorum ya Twitter'da ya LinkedIn'da bir şirket exit etmiş 30 milyon dolara bir kadın şey anlatıyor. 30 milyon dolarlık şirketten bana ne kadar kaldı?
Hı hı.
Nedir abi tahminin?
9.
Tahmin değil bu, <laughs> izlemiş oğlum benim.
<laughs> Ben de izledim çünkü maalesef.
Evet, bu bir tık şey olmuş oldu. Çok iyi tahmin abi.
<laughs> Gerçekten değil mi?
Vallahi 9.
Nasıl bildim acaba?
Nasıl bildin ama çünkü. Abi işte CFO olmak böyle bir şey herhalde.
Gerçekten direkt anlayabildim.
Tek atıyor insan yani.
Aynen öyle. Hemen 2 dakikada hesapladım ne kadar vergi vermiştim.
Ama gerçekten onu görmek lazım. Hani 30 milyon dolar şirketini satan bir insana yatırımcılara, ona da çalışanlar, hak edişler, sigorta, vergi falan filan derken 9 milyon dolar para kalmış yani.
Gerçekten.
Oraya kadar düşebiliyor.
Dolayısıyla hani şeyde hem yatırım haberlerini çok gözde büyütmemek lazım hem exit haberlerini. Ki bu iyi bir senaryo bence.
Kesinlikle.
30 milyon dolar nakitmiş ki eline 9 milyon dolar kalmış. Bir sürü deal'da işte satın alan şirketin hisselerinden biraz verelim.
Aynen öyle.
İşte bilmem ne opsiyonu verelim. Şirket borsaya açıksa oradaki halka açık hisselerden biraz verelim.
İşte limit koyalım. 3 senede şu kadar satışı geçerse biraz para alsın falan filan gibi şeyler olur.
Aynen öyle. Dolayısıyla iyice şey yani kuş gibi kalabiliyor elindeki deal.
Hı hı.
30'a 9 bence güzel oran.
<laughs> Gerçekten öyle.
Abi beşinci son hata da psikolojik faktörleri küçümsemek. Çünkü girişimciler çok büyük bir gazla sanki 100 metre koşusu koşuyormuş sanıyor kendilerine.
Hı hı.
Bu erken aşama girişimlerde çok mümkün. Daha doğrusu ilk zamanlar için çok mümkün. Çünkü o enerjiyi alınca, o hissiyatı alınca bir şeyleri çok hızlı harekete getirmen gerekiyor. İkna etmen gereken bir sürü insan var. İlk çalışanlara verecek paran yok. İş fikri tutacak mı bilmiyorsun. İşte gereken iş modeli neyse o oturacak mı onu bilmiyorsun. Dolayısıyla böyle bir canhıraş çalışma dönemi var. Günde 18 saatler, 20 saatler, uykusuz kalmalar, hadi toplanıyoruz, hackathon yapıyoruz bugünler.
Kesinlikle.
Bunlar kesinlikle gerekli. Ama biz bak 8 senedir girişimciyiz. Yani böyle bir çalışma formu yok, böyle bir hayat şansı yok.
Hı hı.
Çünkü hayatın da bir takım gerçekleri var.
Böyle bazı haftalık kendine 100 saat koyan böyle hani şeyler vardı. Girişimci arkadaşlar vardı. Hani 100 saat, aynen 100 saatin altına asla düşmeyiz biz falan diye böyle.
Gerçekten cumartesi fix çalışıyor, pazarda öğlene kadar falan.
Güzel ama sürdürülebilir değil.
Değil tabii canım. Burnout bir gerçek gerçekten. İnsanlar yanıyor. Bir de hani bir sürü stres faktörü var. Psikolojik baskı da çok büyük. Hani işi yapabileceğine zaten sen bile inanmakta zorlanıyorsun. Çevrendekiler inanmıyor. Senin de bir alternatif maliyetin var. Orada o işi yapmasaydın X bir şirkette çok iyi para kazanıyor olabilirdin. Ondan da vazgeçiyorsun.
Kesinlikle.
Bir yandan hayatın gerçekleri de devam ediyor. Sonuçta yiyip içmen gerekiyor, bir yerde barınman gerekiyor. Ne bileyim bir ailen olabilir, bakman gereken bir sürü şey yanında devam ediyor. Yatırım alacak mısın baskısı var, exit olabilir mi baskısı var. Rakipler var, iş modelinin değişimleri var, bir sürü konu var. Dolayısıyla girişimcinin psikolojisi çok büyük bir problem hayatında.
Ve aynı zamanda yatırım alamıyorum, runway'im şu kadar kaldı böyle hani bir stres yaratmaya başlıyor ve şeyi de düşünmek lazım. Gerçekten baktığında istatistiklere 7 yıla yakın diyorlar. Yani bir girişimin kurulduktan sonra hani artık hani oturaklı bir şirket ve hani, para kazanıyorum tamam herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum denene kadar geçen zaman tabii bunun azları çokları olabiliyor ama hani ortalaması bunun gerçekten 7 yıl olması gerekiyor. Ya bu da ne demek? 2016'da kurulan bir şirket hani anca tamam kendine gelmiş diyebileceği şeyler yaşayabiliyor mesela şu an günümüzde. O yüzden de en baştaki yıllar çok zorlu geçebiliyor ve bunun dediğin gibi de bir maraton koşusu olduğunu her zaman hatırlamak lazım. Yani sprintler olsa da içerisinde hani enerjinin sonuna kadar gitmesi gerekiyor kesinlikle. Ve burada hem bir yandan Hiçbir zaman şeyi düşünmemek lazım. Aa ben işte ya artık bu beyaz yakalılıktan sıkıldım, kendi işimi kuracağım. Çünkü daha rahat deniyor ama kesinlikle değil. Hani aynen öyle.
Değil canım. Şey muhabbeti vardı ya, 8 saat çalışmamak için günde 16 saat çalışmayı göze almak.
<laughs> Gerçekten ona geliyor. Çünkü en azından bir çalışanınız olduğunda, başka bir takım sorumluluklar olduğunda o sorumlulukları üstlenmek o 8 saat çalışmaktan çok daha ağır gelebiliyor, özellikle sürekli olduğunda. O sebeple gerçekten psikolojiyi yönetmek çok kritik. Bu anlamda ben hani girişimlerden anlayan, hani aynı dili konuşabilen psikologlara da ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani şu anda bir psikoloğa gitsen muhtemelen sana havalı şeyler yapan bir çocuk olarak baktığı şeyler olacaktır. Ama gerçekten de böyle aynı dili konuşabildiğin bir psikologdan terapi almak birçok girişimciye iyi gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü en üzerinde böyle medya baskısı olan sektörlerden bir tanesi aslında. Medya dediğim hani medyatik olma baskısı diyelim. Hani illa böyle burada hani şaşalı televizyonlar, gazeteler olmasa da aa bak o yatırım almış, ben niye almadım gibi, böyle alamıyorum gibi birçok düşünceye kapılabilir girişimci. Ama baktığınızda yatırım almış girişimci ayda 1000 dolar kazanamıyorken belki o girişim ayda 30-40 bin dolarlara geçmiş olabiliyor gibi durumlar da var.
Abi zor şey de çok garip. Şimdi öyle bir şey ki için kan ağlasa bile dışarıya karşı hep dik durman gereken bir profil girişimcilik. Hani dışarıdan her şeyi çok güzel göstermen gerekiyor. Bu yatırımcı için de böyle. İşte partnerlere karşı böyle, müşteri adaylarına karşı böyle, mevcut müşterilere karşı böyle, çalışanlara karşı böyle, herkese karşı böyle. Dolayısıyla o psikolojiyi yönetmek de bir konu. Dışarıya karşı her şeyin çok iyi gözüktüğü ya da en azından gerçeği zaman zaman gizleyebildiğim bir yapı. İçeride de ama ters giden şeyleri yönetebilmek için gereken bir enerji var. Ve bu durmadan çatışmaya devam ediyor. Ve dediğin gibi 7 senede hani aşağı yukarı break-even'a geliyorsak, bir şeyler oturmaya çalışıyorsa o zamana kadar bunun arkasında yüzlerce kaygı da var.
Bu arada hani yeri gelmişken değinmek lazım. Bunu 7 seneye geliyor. 7 senede o noktaya geliyor şirket. O yüzden de bir yandan da insanlar yatırım alıyor ki yani o 7 seneyi daha pürüzsüz, kusursuz geçirebilsin diye gibi değinebiliriz.
Bu bölümde girişimcilerin en sık yaptığı 5 hataya değindik. Sizin gördüğünüz başka hatalar varsa ya da değinmemizi istediğimiz bazı konular varsa lütfen yorumlara bırakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kesinlikle bu en başta ya bunu ihmal etmek için <laughs> bu olmuyor. Bu dur şurada kablo gözüm çarptı.
Hadi bakalım.
Üçüncü olarak da gerçekten bir yatırımı amaç değil araç olarak görmek ve bununla beraber de herhangi bir exit stratejisi.
Tam tersi oğlum.
Evet, doğru.
Abi amaç yatırımdır, araç değildir.
Para gelsin gerisi.
Para gelsin hani siktir edin.
Bu bölümde girişimcilerin en sık karşılaştığı, en çok yaptığı 5 hataya değindik. Ya ben yapamıyorum, bu olmuyor yani.
Bayağı iyiydi.
Okey olduğunu biliyorum ama orada böyle hani şey oluyor, şalter kapanıyor bir yayında falan gibi bir şey oldu.